Peki bebek koliği ile başa çıkma yolları nelerdir? Davranışsal bazı tedavi yöntemleri olabilir. Biraz önce söz ettiğimiz beslenme değişiklikleri olabilir. Bazı ilaçlar ve diğer yöntemler kolik tedavisinde etkili olabilirler. Burada öncelikle anneye bazı önerilerde bulunmamız gerekir ki bebek koliği bir hastalık değildir. Aslında normal gelişimin bir parçası da olabilir. Şimdi daha çok bu teori üzerinde durulmaktadır. Annenin duygularını düzenlemesi adına bir günlük tutması ona yararlı olabilir. Bebeğin ağırlığının izlemi her şeyin yolunda gittiğini annenin anlaması yönünden çok yararlıdır. Bebeğin ağlaması kontrol edilemediğinde ve iş çığırından çıktığında uyaranları azaltmak, sakinleştirmeye çalışmak bebeği ve başkasından yardım istemek çok yararlıdır.